Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yeniden güzel bir video ile beraber sizlerle birlikteyiz. Ee, bugünkü videomuz malum e, artık yavaştan sezon açılacak ve e, Anadolu yakasına İstanbul'da lüfer ve çinekop, sarı kanat e, yavaştan girmeye başlayacak diye düşünüyorum. Geçen sene bu zamanlar e, lüfer, çinekopu alıyorduk. Ama bu sene biraz daha geç olacak gibi. E, bakalım inşallah bu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftada balık yavaştan bir kendini göstereceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Hep L R F konuştuk. E, genelde L R F üzerine avlanıyoruz. Ama çinekop, sarı kanat gibi şeyleri malum e, L R F ile biraz daha zor. Çünkü erim gerekiyor. E, bu yüzden spinle avlanıyoruz. Spinle avlanacağımız zaman da tabii ki sahtelerimiz e, değişecek. Yani aynı sahteleri kullanamıyoruz malum. Hadi gelin sizlerle şöyle bir e, ufak bir derleme yaptım. Hangi malzemelerle avlanıyoruz, hangilerini kullanmamız gerekiyor. Tabii ki bu benim kullandığım bölgedeki malzemeler. E, işte limon değil de mor kafa kullanan vardır gibi gibi e, bir sürü renk var tabii ki. Bunlara takılmadan genel olarak iş yapan renklerden aldım. E, gelin bunları beraber inceleyelim. Şimdi bütün her şeyi şöyle kaldırayım bir kenara. Kalabalık yapmasın ki e, kullanacağımız, göstereceğimiz ürün daha net bir şekilde e, kendini göstersin. Arkadaşlar şimdi gelelim kaşıklara. Daha demin çok fazla e, güneş vuruyordu. E, yer değiştirdim. Şimdi arkadaşlar kaşıkları zaten biz Karadeniz kıyılarında kullanıyoruz genelde. Yani bizim Marmara'da e, Anadolu yakasında çok fazla kaşık dönemi olmuyor. Ama Şile taraflarına gittiğimiz zaman tabii ki kaşık kullanıyoruz. E, fileden bizim için biraz daha uygun kaçıyor. O yüzden fileden tercih ediyoruz. Hem fileden hem Hansen hem de diğer markalardan tercih edebilirsiniz tabii ki. Benim kullandığım en çok iki renkten biri bu renk. yirmi sekiz gram Glow'lu. Diğeri de herkesin sevdalısı olduğu e, yine kırmızı kafa. Yani bunlar e, lüferde gerçekten iş yapan renkler. Ama filedeni çok az tercih etmemin sebeplerinden biri, evet uygun fiyatlı. Ama e, bir yıkamayı unutun arkadaşlar, hemen küfleniyor. O, o açıdan ben Hansen'i tercih ediyorum. Hansen zaten herkesin bildiği kaliteli. E, bunun üstüne bir kaşık gerek yok. Zaten her şey var bir kaşıkta yani. Bu kaşık her türlü iş yapan, e, her türlü aksiyona sahip. İşte küflenme olsun bilmem ne, böyle bir şey tabii ki de yok. İğneleri gerçekten kaliteli. Sadece küflenen yeri burası. Buna da bir kırmızı kafa aldım.
E, on sekiz gram. Bunu kullanıyorum. Kaşıkların üzerine çok fazla durmuyorum çünkü kaşık dediğim gibi bizim çok ilgi alanımız değil burası için. Daha çok Şile tarafları için kullanılıyor. Karasu, Şile, Karadeniz taraflarında. Bu da yine mavi gri, daha deminki Hansen benzeri. yirmi gram bir kaşık. Arkadaşlar kaşıklar lüfer için bunlar yeterli. Benim gözüme daha fazlasına gerek yok. Şimdi bunları kaldırdık. Gelelim sahteler. İlk önce uygun sahtelerden başlayalım. Arkadaşlar küçük sahteler her zaman e, elverişli sahteler. Yani on altı gram sahteler, on beş gram sahteler. Bu on iki grammış. E, on bir santim, on iki gram sahte. Bunların aksiyonları gerçekten çok güzel oluyor ve biz bunları L R F'de de kullanabiliyoruz. Yani light spin'de. bir on gramın üzerindeki kamışlarda çok rahat kullanabildiğimiz sahtelerden biri. Mor kafa. Zaten herkesin bildiği iş yapan, e, kalıplardan biri bu. Kalıp olarak. Marka isim vermiyorum. Diğer markalar aynı kalıbını kullanıyor zaten. O yüzden çok da böyle teferruata girmeye gerek yok. E, bu modelini de seviyorum. Hemen gelelim buna da bakalım. Bu da on iki gram. Aynı zaten. E, alt turuncu, üst yeşil, ortası sedef. Gerçekten bunlar, e, iş yapan ve aksiyonu olan sahteler. Evet, yıkamazsanız küflenir, e, yerleri gider gibi gibi bir sürü dezavantajı var. Ama fiyat performans olarak baktığınızda ve sahtenize iyi baktığınızda, e, kesinlikle sizi uzun yıllar götürecek sahtelerden bazıları. Arkadaşlar bu yine aynı. Bunun kafası yeşil, bunun kafası açık yeşil. Yani aynı benzer renkler, daha böyle yumuşatılmış halleri. Portakala kaçmış. Bu da on iki gram ve, e, on bir buçuk santim sahte. Şimdi bunlardan devamında almış mıyız? İki tane daha var. Şunu ters koymuşlar içine. Bu da, e, üstü koyu pembe, ortası sedef. Burasına göre güzel bir desen yapmışlar gözün oraya. Can alıcı renkler ve kesinlikle arkadaşlar iş yapan renkler. Yine gramı diğeriyle aynı. Zaten aynı sahteler. Hemen hızlıca geleyim. Ve palyaço. Ben palyaço çok seviyorum arkadaşlar. Palyaço gerçekten her bölgede, e, iş yapan renklerden biri. Özellikle gece akşam suları üzerinde. Bu biraz ağır bir sahte. on altı gram. doksan onlar seksen esti gibi gibi. Şimdi arkadaşlar, e, bu sahtelerin tabii ki devamı var. Ben, e, bunları aldım. Bunlar benim yıl boyunca işimi gören renkler. Yani mutlaka bak her zaman söylüyorum. Daha farklı renkler var. Herkesin kafasında oluşan renkler de var. Ben hiç kimsenin, e, şu renk bu renk diye dayatmam. Ama bunlar zaten genel olarak herkes tarafından kabullenmiş iş yapan renkler. Şimdi geldik Willy. Willy, e, diğer göstereceğim sahtelere göre kendi öyle aşağı yukarı aynı fiyatlar ama tabi bu Sami'den falan daha düşük fiyat. E, piyasada herkesin kullandığı ve gerçekten de iş yapan, e, sahtelerden biri.
Şimdi arkadaşlar hemen ilk önce bakalım. Ee, yüz otuz milimetre demiş. yirmi bir gram demiş. Gayet e, tam bir lüfer sahtesi. Spin için çok uygun. Ben bu rengi çok seviyorum. Ege'de olsun, Akdeniz'de olsun, Marmara'da gerçekten güzel iş yapan renklerden biri. Ee, bunun farklı renkleri de var ama ben çok fazla Willy almadım. Ee, ama Willy'yi tabii ki tavsiye ederim. Şimdi gelelim Kendo'ya. Kendo zaten bu işin herkesin çantasında mutlaka Kendo, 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 Kendo diye dilinden düşürmediği sahteler arkadaşlar. Bu şeffaf bir sahte. Bunu piyasada çok fazla kullanmazlar. Ama benim hoşuma gidiyor. Ee, gerçekten de çok başarılı sahteler. Yine on altı gram, yani on beş sekiz yazmışlar. on altı diyelim. Bunların aksiyonu, içindeki kurşunlar falan gerçekten e, insana haz veren bir şey yapıyor. Ne diyeyim? Aksiyon veriyor. Şimdi bunun farklı modellerini de aldık. Yine palyonço vazgeçilmezim benim. Bunda da bir palyonço aldım. E, aynı sahte zaten arkadaşlar. Bunları lüferde gerçekten işte gündüz suyunda, daha çok hava kararmaya yakın akşam suyunda. Zaten limonu her suda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nedense bu mübarek e, iş yapmadığı zaman akşam gündüz hiç fark etmiyor. Her koşulda iş yapan bir renk. Bundan da bu şekilde üç tane aldım arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Hop gitti. Tabi her zaman söylüyorum. Bak bunu üstelik yani üstüne vura vura söylüyorum ki vurgulaya vurgulaya. Çünkü bazı arkadaşlar ee, sadece bunları kullanıyormuşuz gibi algılıyor. Yine söylüyorum. Sonuçta bunlar parayla alınan şeyler. Ee, kimse bunları bedava vermiyor. Biz alabildiklerimizi alıyoruz. Tabii ki başka renkleri de var ama her rengi cebimize koyamıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Piyasada daha az kullanılan, hem fiyat hem de çok fazla tercih edilmeyen. Nedense Usami'yi yani işte Kendo falan tercih ediyor. Çünkü fiyat olarak yarı yarıya bir fiyat farkı var. Bu onun iki katında bir fiyat performansına sahip. Ama arkadaşlar şu Sedife falan baktığınızda gerçekten e, Kendo ile kıyaslanacak bir sahte değil. Veyahut da Willy ile kıyaslanacak bir sahte değil. Adamların hakkını yememek gerekiyor. E, yüz on S S R modeli. Zaten daha önceki avlarımda da kullandığım modeller yirmi bir gram ağırlığı var. Arkadaşlar bunların aksiyonu çok güzel. Yani çok nadir ben böyle Usami kullananı görüyorum. Belki fiyattan, belki aksiyonu sevmiyorlardır gibi gibi bir sürü insanların farklı farklı düşünceleri olabiliyor. Ama kesinlikle ben size öneririm. Özellikle bu rengin arkadaşlar. Şu rengin iş yapmamama gibi, şu gözün alıcılığı falan, yani glow'lu zaten bu. Geceleyin yanar dönerli oluyor. İş yapmama şansı yok arkadaşlar. Benim kullandığım sahteler zaten bunlarla olan avlarım da var. Ee, spin ne kadar az yapsak da ama yaptığımız zaman da tabii ki bunlarla avlanıyoruz. Kesinlikle kullanmanız gereken sahtelerden biri renk olarak. Mutlaka denemeniz gerekiyor. Özellikle akşam gece suyunda Muhteşem işler çıkartıyor arkadaşlar. Evet, bu daha çok gündüz suları. Tabii ki akşam da iş yapıyor ama bu glow'lu olduğu için e, gerçekten gece suyunda muhteşem başarılı bir sonuç veriyor. Aynı şekilde yine e, bir öncekinin zaten aynısı. İki tane aldık. Benim sevdiğim renkler. E, arkadaşlar bu şekilde yani. Tabii ki her zaman söylüyorum, çok fazla sahte var. Çok fazla model var. Bütün modelleri ben burada bir araya getiremem. Kimse getiremez. E, ama işte maalesef ki e, ekonomik durumlardan dolayı her şeyi çantanıza koyamıyorsunuz. Bir de Fuji'nin e, şöyle küçük dalarlı, yani çok ufak. Belki yirmi santimlik dalar gibisi. Daha çok su üstüne yakın bir sahtesi. E, kesinlikle öneririm arkadaşlar. Fujin gerçekten son yılların ne derler benim gözümde e, kalbimin ısındığı markalardan biri gerçekten. Yani Usami evet çok kaliteli. Kendo piyasada evet olan bir ürün. Ama Fujin e, derler insanın kalbi ısınacak diye. Fujin benim için öyle bir marka. Gerçekten kalbimin ısındığı şeyler yapıyor. Kamışı olsun, sahteleri olsun, baby worm olsun. E, birçok ürün çıkarmaya başladı. Geleceğinde bence Türkiye pazarının bir numaralı e, haline gelecek markalardan biri. Bunda böyle yine bir palyaço modelini aldım. Yanar dönerli. Bunu evet çok fazla buralarda kullanmıyorum ama Ege'de falan kullandığım için bunu da çantama koydum. Şimdi arkadaşlar e, benim aldıklarım bu kadar. Hepsini bir araya getireyim şöyle. Bir bakalım e, neler almışız tekrardan. Zaten Usamilere bakmıştık bu şekilde. Bunlar benim için yeterli. Siz farklı renkleri, farklı ağırlıkları bölgenize göre kesinlikle tercih edebilirsiniz. Arkasından daha uygun fiyatlı, e, koptuğunda heba edebileceğimiz, üzülmeyeceğimiz sahtelerden bazıları. Bunlardan da beş tane aldık. Gayet yeterli. Yani fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Ben bir sezonu iki tane sahteyle kapadığımı bilirim. Bir tane limonla bile kapadığımı bilirim. E, bunda da bu renkleri tercih ettik. Bunda çok fazla renk aralığı var. Belki yirmi tane renk aralığı vardır. Siz de bakabilirsiniz piyasadan. Zaten e, çok net çektim. Marka ve modeller hepsi gözüküyor. E, Fuji'nin bir tane sahtesini aldık. Bunları ayırdık. Hatırlayalım. Willy almıştık. Willy'nin başka sahteleri de var. Ben kapalı kutu olarak onları kullandığım için çok videoyu kullanmak istemedim. E, iğnelerinde küflenme falan oldu. Ama Willy'nin elimde çok kapalısı. Ben Willy'yi seviyorum açıkçası. E, Kendo yerine belki Willy'yi tercih etmem daha önde gelir benim için. Kesinlikle Willy'nin de diğer modellerine bakın. Ters limonlu olsun, diğer modellerine olsun.
Kendo. Kendo'yu tartışmaya gerek yok zaten. Kendo e, artık kabul görmüş bir marka. E, bu birazcık fiyat ile alakalı aslında. Çok kaliteli olduğu alakalı değil. Açık konuşmak gerekirse. Tamamen e, fiyatla alakalı. Tabii ki de kalitesiz bir ürün değil. Ama bir Fujin kadar değil, e, bir Usami kadar kesinlikle değil yani. Buna kim ne derse desin. Ama piyasada en çok kullanılan marka tabii ki de Kendo. Kendo'nun efsane ürünleri. Adamlar bu işi e, lüfer için gerçekten başarmışlar. Tek yapmamız gereken ürünlerimize güzel bakmak arkadaşlar. Onun dışında e, her ürün paslanır, küflenir, gider. Ve kaşıklarımız vardı. Dediğim gibi ben kaşıkları çok fazla kullanmıyorum. Ama yine de tabii ki Karadeniz'e gittiğimizde rapalı değil de kaşık atıyoruz. Çünkü nedense orası kaşık yapıyor. Kumluk olmasından, dalgalı olmasından birçok farklı sebep var. Arkadaşlar bu şekilde inşallah yakında e, lüferde başlayacak Çinekop sarı kanat. Umarım e, güzel avlar yaparız beraber. Hep beraber. Bir WhatsApp grubu da kurduk. Yani Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar vardır belki. İstanbul Anadolu bölgesi veya Gebze, Darıca gibi bölgelerdeki arkadaşlarla e, bir araya geldiğimiz bir grup kurduk. WhatsApp grubu. Buradaki amacımız e, beraber av yapmak. Yakın bölgede olan arkadaşlar belki yanına buddy bulamıyordur. Avlanacak kişi bulamıyordur. E, bu tür durumlarda yanına arkadaş bulsunlar. Daha keyifli avlar çıksın, insanlar birbiriyle tanışsınlar gibi birçok sebepten dolayı grup kurmayı tercih ettik. Hem de herkes güncel avlarını paylaşır. Hangi merada, hangi saatte hangi balık olduğunu bu şekilde takip etmiş oluruz. Tek başımıza bütün meraları taramak mümkün değil. Ee, bu yüzden böyle bir grup kurduk. Siz de Anadolu yakasında oturuyorsunuz veyahut da Avrupa yakasında olsanız bile bu taraflara avlanmaya geliyorsanız ee, buyurun siz de gelin, yazın. Numaranızı alayım. WhatsApp grubuna ekleyeyim arkadaşlar. Hep beraber keyifli avlar yaparız diye umuyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, tekrar da hatırlatıyorum. Bunlar benim aldığım modeller. Tabii ki bir sürü renk var. Bir sürü iş yapan renk var. Alamıyorsun çünkü maddiyat olarak baktım mı insanı zorlayan bütçelere geldi bu durum. Ee, bir sahte olmuş yüz elli lira, iki yüz lira. En kötü sahte yüz lira. O yüzden sürekli böyle her modeli alamıyorsun. Zaten elimde olan modeller var ama ben kapalı kutu olarak bunları gösterdim size. Açık kutular dediğim gibi küflenmiş veyahut da çizilmiş, kayaya çarpmış bir sürü sebepten dolayı hasar almış sahteler. Tabii ki hala kullanmaya devam ediyoruz ama video için uygun değil. Ee, çok uzattık arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ee, like ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı avlar.